Almanya'nın başkenti Berlin'de Azerbaycan'a destek gösterisi düzenlendi. Avrupa'nın farklı kentlerinde yaşayan Azerbaycanlıların bir araya geldiği gösteride Batı medyasına da tepki vardı.
Bayraklar dalgalandı, milli marş okundu. Avrupa'nın farklı kentlerinde yaşayan Azerbaycanlılar Almanya'nın başkenti Berlin'de buluştu. Tarihi Brandenburg Kapısı önünde bir araya gelen Azerbaycanlılar ülkelerine destek için gösteri düzenledi. Dev Azerbaycan bayrağının açıldığı gösteride Karabağ Azerbaycan'dır sloganı atıldı. Azerbaycan sivil toplum kuruluşlarının organize ettiği gösteriye Berlin'de yaşayan Türkler de destek verdi. Gösteride Batı medyasına ise tepki vardı. Alman ve Fransız medyası başta olmak üzere Karabağ'daki gelişmelerin Azerbaycan aleyhine tek taraflı, yanlış, eksik, manipülatif biçimde aktarıldığına dikkat çekildi.
Mediada, xüsusilə Almaniya, Fransa mediasında Azərbaycana qarşı olan bu qərəzli mövqedən imtina etsinlər, haqqın, demokratiyanın yanında olsunlar və Azərbaycanın ərazi bütövlüyünü tanıdıqları kimi Azərbaycanın haqq səsinə də səslərini versinlər.
Gösteride Azerbaycan bayraklarının yanında Türk bayrağı da dalgalandı.